Arkadaşlar tekrar merhabalar. Bugün Pirge Ecco serisi videomu izleyenler için tekrar bir video çekmek istedim. Bunda da bıçak nasıl masatlanır? Her kullanmaya başladığınızda bıçağı kullanmaya başlamadan hemen önce bıçağınızı bir 10 kere bir masatlamanız gerekecek. O da şöyle. Şuradaki dibinden ucuna kadar şöyle çekmeniz gerekiyor. Ama bunu tabii böyle bıçağı masata dayadığınız anda değil, biraz açı vermeniz lazım. Hani şöyle göstereyim. Böyle değil de birazcık şu şekilde. Neden? Çünkü bıçağın ucundaki şu keskin yerler masata temas etmesi lazım. Şu şekilde biraz açı veriyoruz ve aşağı doğru çekiyoruz. Bu sesini böyle ince bir ses geliyor ya, o sesi duymanız lazım. Şu. Daha yavaş yapalım. Buradan geliyorsunuz. Bu şekilde aşağı doğru çekmeniz lazım. 5-10 kere yapsanız yeterli. Zaten bıçak güzel olduğu için ve keskin olduğu için daha fazla yapmaya lüzum yok. Sırada patatesimizi kesmek var. Arkadaşlar önce bu patatesin burada kaygan olmamasını istiyorsak şuradan bir altlık yapıyoruz ki patatesimiz sağlam dursun yüzeyde. Bu hangi besinle ya da sebzeyle, meyveyle çalışacaksanız bu geçerli. Alttan bir tane düz bir kesik atın, patates kaymasın. Şimdi böyle önce boyuna kesiyoruz. Evet. Kestikten sonra tahtamız da patates. <laughs> Artık bir sonraki videoda tahta nasıl olmalıdır videosu falan çekerim herhalde. Daha sonra bıçak zaten keskin olduğu için hiçbir güç harcamadan, yani burada nasıl yapıyorsam şunu aynı kuvvetle yapıyorum ve gayet kesiliyor. Bazı yoruma yazmış bazı arkadaşlar, bahsettiğiniz kadar keskin değil falan. Gayet keskin. Hiç güç yok yani. Müthiş kolaylık ya. Yani mutfakta keskin bir bıçağınızın olması gerçekten çok çok önemli bence. Bunu da böyle keselim koyalım. Bakalım daha ne kadar ince yapabiliriz. Bence gayet iyi. Böyle kat kat da koyup üstüne yapabilirsiniz. Fakat kaymayacağına emin olun ve dikkatli olun. Hani tek tek kesmek istemiyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben şimdi gösterme amaçlı yaptım.
Patates kızartması herhalde dünyanın en kolay ve en pratik yemekleri arasındadır. Acıktık. Ne yapalım dedik? Patates kızartalım dedik. Ne yapalım? Gidip McDonald's yiyeceğime patates kızartırım. En az o kadar <laughs> zararlı çünkü. Devam ediyoruz. Sonrasında da isteyen ince keser, isteyen kendi keyfine göre kalın kesebilir. Ben çok çok ince patates sevmiyorum. Cips gibi olmasını istemiyorum. Biraz patates tadı gelsin. Yani benim en sevdiğim patates modeli bu mesela. Gayet güzel. Soğana geleceğiz şimdi sıra. Sıra soğanda. Çok seviyorum ya. Ya soğan kesmek zevkli ya. Ups. Mesela gördüğünüz gibi kaydı. Problem çıkarabilirdi. <clears throat> Dikkatli olmak lazım. Önce güvenlik. Evet, şimdi bu patateslerimizi alalım. Tabağımıza koyalım. Beklesin onlar orada. Ve sırada en sevdiğimiz şey soğan. Şunlar gelsin şöyle. Gelin çocuklar. Ve sıra soğana geldi arkadaşlar. Soğanı kesmenin en kolay yöntemi şuradan bir kesik atıyoruz. Buradan da başka bir kesik atıyoruz. Atabilirsek tabii. Attık. Sonra şuradan da bir çizik attıktan sonra soyabilirsiniz. Eğer bütün olarak kullanacaksanız veya ortadan ikiye kesip ince ince kıyacaksanız direkt kesebilirsiniz de. <clears throat> Yani çizik attığım yerden mesela şu şekilde yapayım, göstereyim. Şöyle ortadan ikiye böldünüz. Buradan tutması hani daha kolay. Zaten şey keseceksiniz, hani ince ince doğrayacağınız için ortadan bölebilirsiniz. İnşallah soğan acı değildir de ağlayarak size anlatmam şimdi. <laughs> Bu okey. Ondan sonra eğer askerliğini yapan arkadaşlar varsa soğanın ne kadar hızlı soyulduğunu ve soyulabileceğini biliyordur diye düşünüyorum. Şimdi bunları bir çöpe atalım. Attık. Şimdi gelelim Şunu da atalım. Bıçağımızı da bir su dökelim. Şimdi arkadaşlar bu soğanı kesmek için ince ince, çok fazla ince doğramak istiyorsanız buralardan birer çizik atacaksınız. Şimdi çizik attıktan sonra yandan gireceksiniz şu şekilde. Bir tane daha girelim. Hadi bir tane daha girelim. Elinize dikkat edin, buradan çat diye kesmesin. Daha sonra isterseniz yavaş yapın, isterseniz hızlı yapın. Hızlı yapmanızın avantajı şey olur. Çabuk bitmesi olur falan diyormuş. Bu küp doğramakta çok fazla bir avantajı yok ama ince ince, uzun uzun piyazlık doğrayacaksanız aynı boyutta yapmanızı sağlar ve çabuk bitmesini sağlar. Evet, gördüğünüz gibi bakın ne kadar incecik olduğunu görün. Yine hiçbir güç uygulamadan ve soğanımızın acı olduğunu <laughs> görüyoruz. Ağlarken ağlarken bu yayını yapıyorum şu an size arkadaşlar. Evet. Bunu böyle yaptık. Onlar orada dursun. Sen burada dur. Bir de ince ince keselim. Yani şu şekilde demiştik ya, piyazlık yapacaksınız eğer. Sonucu ne olur? Parmaklarınıza dikkat edin arkadaşlar. Bu mutlaka bu şekilde olmasın. Şu şekilde olmasın yani. Bu şekilde olsa çat kesebilirsiniz. Böyle yaptığınız zaman parmaklarınızı bu bölge bıçağa temas edecek. Yani en kötü burası değecek bıçağa. Devam ediyoruz. Evet. Ağlayarak soğan soyduk arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Yani şu inceliğe bakar mısınız ya? Gerçekten bayağı iyi. Ya MasterChef'te kullanılan bıçak zaten bu. Pirge Ecco. Yarışmacıların kullandığı bu. Ödül olarak verdikleri bıçak pirge classic. O daha fazla keskin. 58 HRC keskinliğe sahip o. Bu da 52 mi? 54 mü ne? Öyle bir keskinliğe sahip. Yani daha önce evde mutfakta kullandığınız bıçaklardan çok daha keskin olduğuna emin olabilirsiniz arkadaşlar.
Bu videonun ağlayarak sonuna geliyorum. <laughs> Beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Yani bunu beğenmezseniz elbet başka bir videoyu beğeneceksiniz. O yüzden kafanıza göre görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.